Evet, Kastamonu Tosya Çevlik Köyü'nün pirinçleri efendim. Yani çeltik. Sizin lakabınız da pirinç efendim. Bizimki de çeltik efendim. 2023 yılı ürünümüz efendim. Milletimize hayırlı olsun efendim. Bereketi daim olsun efendim.
Tosya Çevlik Köyü'nden Hasan Şahin. Aşağı yukarı 60 yaşındayım. Bu topraklarda 30, 35, 40 seneye yakındır çiftçilik yapıyoruz. 2023 senesi çeltik hasat sezonumuz başladı. Vatana millete hayırlı olsun. Genelde kullandığımız markalar Osmancık, Efe, Yatkın pirinçlerini ekiyoruz. Bu sene hava şartları da fena gitmedi. Allah'ıma şükürler olsun. Mahsullerimiz gayet iyi. 10-15 gün içinde hasadımızı başlayıp Türkiye'mize dağıtmaya başlayacağız.
Kastamonu Tosya Çevlik Köyü nüfusuna kayıtlı Hüseyin Sümer efendim. Çiftçilik yapan bir vatandaşın efendim. 2023 yılına ait çeltik, yani anlayacağınız bizde, sizde çeltik, pirinç, bizde çeltik efendim. Ürünlerimizi kaldırmaya başladık. Osmancık ekiyoruz. %80'i Osmancık ekiyoruz.
Ben Tosya Çevlik Köyü Muhtarı Mahir Sarı. Köyümüzde yaklaşık 1000 dönüm arazide çeltik üretiyoruz. Osmancık, Yatkın, Efe, Sarıkılçık çeltikleri üretiyoruz. Ben kendim 50 dönüm tarla işliyorum. 20-30 senedir bu işi yapıyoruz. Mayıs'ın birinde çeltik ekimine başlıyoruz. Tavaları hazırladıktan sonra tohumunu ekiyoruz, gübresini ekiyoruz. İlaçlamalarını yapıp hasada bırakıyoruz. Eylül 15'i itibarıyla sularını kesip tarlaları kuruduktan sonra döver biçerlerle hasadımızı yapıyoruz. Daha sonra harmanlarımızda kurutup fabrikada işleyip satışa hazırlıyoruz. Bu sene kuraklıktan dolayı sularımızın az olması sebebiyle biraz korkmuştuk ama hasadımız gayet güzel. Ürünlerimiz iyi. Tosya'da 9-10 bin dönüm civarında çeltik ekiyoruz. Sarıkılçık, Osmancık, Yatkın, Efe çeşitlerini ekiyoruz. Şu anda da hasadını yapmaya başladık. Döver biçerlerle biçtiğimiz çeltikleri traktörlerle harmanlarımıza getiriyoruz. Harmanlarda çadırlara serip kuruttuktan sonra çuvallayıp fabrikaya hazırlıyoruz.